Vurma girelim.
<laughs> Bu, bu çok komikti Tıngır. <laughs> Gerçekten çok iyisin dostum.
İyiyim tabii. Taklit konusunda benden iyisi yoktur.
Yok mudur? Emin misin?
Eminim tabii. Kimse benden daha iyi taklit yapamaz.
Yanılıyorsun. Ben de en az senin kadar iyi taklit yapabiliyorum.
Ha, az önce kahkahalarla gülüyordun ama bana.
Hıh, gerçekten gülmüyordum ki. Sen üzülme diye gülüyordum. İstersen yine gülebilirim. <laughs> Bu çok komik Tıngır. <laughs> Gerçekten çok iyisin dostum. Gördün mü? Ne kadar iyi bir oyuncu olduğumu anlamış olmalısın.
Ne kadar iyi bir oyuncu olduğumu anlamış olmalısın.
Aa, benim taklidimi yapamazsın.
Aa, benim taklidimi yapamazsın.
Pekala, bunu sen istedin. Ben gidiyorum. Bakalım yalnız başına kaldığında kimin taklidini yapacaksın? Hı.
Heh.
Hı.
Ha?